Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobilden e, YouTuber olunur mu ya da olabilir miyiz ya da e, nasıl desem olmak için neler yapmalıyız? Onlarla ilgili mesela e, bazı tüyolar vereceğim mesela. İlk başta YouTuber olunur mu? Evet, neden olmasın? Çünkü e, bunun e, mobil için bir sürü montaj programı, video montaj, fotoğraf montaj. Arkadaşlar yani nasıl anlatsam ki her şey var ya, her şeyi bulabilirsiniz Play Store'dan e, montaj için ya da fotoğraf montaj için, herhangi bir şey için arkadaşlar. Yani ekipmana bile ihtiyacınız yok. Yani kulaklık mı desem, yani ses, e, ses sıkıntısı, mikrofon mu desem arkadaşlar, hepsini şu gördüğünüz şeylerle halledebiliyorum mesela ben. Hiç mikrofon kullanmıyorum ya da e, herhangi bir e, nasıl desem ki ekipman kullanmıyorum arkadaşlar. Hepsini bunlarla yapıyorum. Bunu pek çok şeyini belki sizlere e, göstermişimdir arkadaşlar. Bunu ayrı ayrı. Ben de bu toplu bir şekilde size e, mobilden YouTuber olmakla alakalı e, bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Yani, yani diyorlar e, belli bir zamana kadar gidebilirsin. Evet gençler, bu şeyde biraz hak veriyorum. Belli bir zamana gidebilirsin de yani tabii belli bir zamana gidene kadar da yani YouTuber olma şansım var arkadaşlar. Çünkü bu mecrada, bu mobilde bir sürü, Play Store'da bir sürü e, edit programı var, montaj programı var arkadaşlar. Yani her türlü şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekten bilgisayarda yaptığınız her şeyi buradan yapabilirsiniz. Düşünsenize arkadaşlar, yani bir uygulamadan e, Google Chrome'u masaüstü yapabilip, yani hatta nasıl desem ki masaüstü yapıp yani, yani bilgisayarda yapabildiğiniz şeyleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten bu müthiş bir şey. Yani mobil mobil yani bir bilgisayar gibi bir şey, yani bir farkı yok arkadaşlar. Neden mobilden YouTuber olunmasın ki arkadaşlar? Yani ben hep hepsini yapıyorum. Mesela ben belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır. YouTube'da nasıl kendimi geliştiririm, o birinci videom, yani iki, en son attığım değil de birinci videomda e, benim bir oyun kanalım var. Mesela ben mobilden onu şu an iki bin üç yüz aboneye kadar getirdim arkadaşlar. E, bir buçuk ay, iki ay bir sürede arkadaşlar. Yani neden olmasın, hatta yükseliyorum yine yavaş yavaş. Yani neden olmasın, olabiliyor arkadaşlar. Yeter ki siz e, azmedin, e, uğraşın arkadaşlar. Gerçekten e, bir şeyler elde edebilirsiniz. Bir şeyler çabalayın. Mesela ben mikrofon e, bulamıyordum, yani daha doğrusu pek bir durumumda olmadığı için mikrofon da alamıyordum arkadaşlar. Onun için bile bir uygulama buldum. Hatta size de o uygulamayı göstereyim. Belki sizin de ihtiyacınız vardır, mikrofonunuz yoktur. O onu nasıl yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Şu anlık ben bir açıklama videosu yaptım, yani mobilden neden olmasın diye. Çünkü bana da çok şey söylüyorlar, ne olur mu olmaz mı diye, nasıl olacağım falan, bana o şeyler söylüyor. Ben de bunu açıklamak istedim. Belki size de bu terimler kullanılıyordur arkadaşlar. O yüzden ben bunu size açıklamak istedim. Yani neden olmasın, olur arkadaşlar. Yeter ki siz pes etmeyin. Video atın, yani yapın bir şeyler, bir şeyler için uğraşın, gerçekten yapmaya çalışın arkadaşlar. Gerçekten bir şeyler başarırsınız, bir şeyler yapabilirsiniz. Ben bunu diğer kanalımda gördüm, bu kanalımda da inşallah onu başaracağım arkadaşlar. Sizin için her gün video atıyorum. E, sizi motivasyon etmek için de videolar atabilirim. Eğer bu e, böyle videolar sizin hoşunuza gidiyorsa kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. E, umarım böyle bir, umarım sizin için bir yarar olmuştur arkadaşlar. Bir motivasyon olmuştur arkadaşlar. Gerçekten pes etmeyin, yapın. E, bir, gerçekten bir şeyler başarıyorsunuz arkadaşlar. Umarım E, siz de benim düşünceme kapılırsınız. E, bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Pes etmezsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, mobilden YouTuber olmaz diye bir terim yok. Onu ben hiç saymıyorum bile arkadaşlar. Gerçekten yapılabilir, olabilir. E, yeter ki inanmak lazım. Bir şeylere uğraşmak lazım arkadaşlar. Gerçekten oluyor. Ben yaptım yani arkadaşlar. Yine de yapmaya devam ediyorum. E, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. E, dediklerimi kesinlikle dikkat alın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.